Bu bölümde gerçek bir Yörük Türkmen köyünü gezeceğiz. Yörük Köyü Safranbolu'ya on bir kilometre uzaklıkta ve adeta Safranbolu'nun küçük bir minyatürü gibi. Anadolu'da ilk Türkleştirilen yerlerden biri olan Yörük Köyü uzun yıllar işgale uğramamış. Belki de bu sayede tarihi konakları bugüne kadar ayakta kalmayı başarmış. Bugün en eskisi dört yüz elli, en yenisi doksan yaşında olan konakları ile Safranbolu mimarisinin en güzel örneklerini sunmakta bu köy. Köy, tarihi yapılarının görkemi nedeniyle bin dokuz yüz doksan yedi senesinde Kültür Bakanlığı tarafından koruma altına alınmış. Yörük Köyü'nde doksan üç tane tescilli yapı bulunmakta. Yörük kelimesine baktığımız zaman Türkmenlerin konar göçer yaşamını en iyi tanımlayan yürümek kelimesinden türetilmiş olduğunu görüyoruz. Açıkçası yörük denildiğinde akla göçebelik geliyor. Bu köyün neresi yörük diye insan sormadan edemiyor. Buraya konmuş ama bir daha göçmemişler. Aksine tarihi konaklar, çeşmeler yapmışlar. Ya da nereden akıllarına gelmiş böyle konaklar inşa etmek? Yörüklerin ataları Osmanlı'nın başkenti İstanbul'da fırıncılık, börekçilik gibi işlerde çalışıp kazandıkları paralarla İstanbul Boğazı'nda gördükleri konaklar gibi evleri köylerine yapmışlar. Aslında Yörük Köyü ve Safranbolu'daki evler eski İstanbul kültürünün bölgeye taşınmasıyla oluşmuş. Bu köyde evler bitişik nizam inşa edilmiş ve bilinen köy evi tarzının dışında hepsi birer konak niteliğinde. Buradaki evlerde klasik Osmanlı mimarisini görmek mümkün. Evlerin hepsinin kendine ait bir bahçesi var. Evlerin özelliği hiçbiri birbirinin ışığını ve manzarasını kapatmamakta. Ve konaklarda görülen gerçekten mühendislik harikası dediğimiz bir takım mimari öğeler bulunmakta.
Köyde gezilmesi ve görülmesi gereken iki önemli yapı grubu var. Bunlardan bir tanesi Sipahi Konağı, bir tanesi de Tarihi Çamaşırhane. Sipahi Konağı üç yüz yıllık iki katlı harem ve selamlık bölümünden oluşmakta. Haremlik kısmında aile yaşarken selamlık bölümü misafirlere ayrılmış. Sipahi Konağı'nın tanıtımını daha önce konağın sahibi olan Filiz teyzeden dinlemiş, mimari özelliklerini, sosyal yaşantıya dair detayları ve özellikle mimarideki mühendislik harikası diye tanımladığımız mimari öğeleri sizlerle buluşturmuştuk. Hala izlemeyenler varsa o bölümü de izlemelerini tavsiye ediyorum. Sipahi Konağı ile ilgili tanıtıma daha önce yer verdiğimiz için bu bölümde Yörük Köyü'ndeki tarihi çamaşırhanede olacağız. Tarihi çamaşırhaneye doğru gidiyoruz şu anda.
Merhabalar, nasılsınız?
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Hoş bulduk. İyiyiz. Önce sizi bir tanıyabilir miyiz?
Yıllık bir yapı. İsmim Ender Gümüş. Ve bu köylüyüm. Burası üç yüz üç yüz elli yıllık bir yapı. Çamaşırhane olarak yapılıyor ve bin dokuz yüz seksen beşe kadar da kullanılıyor. Burayı yapıp köye bağışlayan Bektaşi bir ailedir. Bektaşi inancında on iki imam öne çıkar kutsaldır. Onlar da bu taşa on iki imamı simgeliyorlar. on iki köşeli yapıyorlar burayı. Burada bir başka özellikse şuradan taşın üstünden bir seviye aldım. Bu tarafa doğru geliyorum. Elimle taşın arası açılmaya başladı. Buralara geldiğimiz zaman da daha da fazla açılacaktır. Bunun da sebebi insanların boyu düşünerekten tasarlanıyor burası.
Köyde her şey mühendislik harikası yalnız, evler de öyle.
Evet. Doğal olarak herkesin boyu aynı değil, onu düşünüyorlar. İnsanların, herkesin kolayca çamaşır yıkaması için. Köyün sosyal yerlerinden birisi burası aynı zamanda.
İ- Muhabbet ediyorlar, sohbet ediyorlar.
Kalabalık geliyorlar çamaşır yıkamak. Yeteri kadar <clears throat> odun ve kazanları getirip suları burada ısıtıyorlar. Dört tane kazan ocağı vardır. Bir kazanı üç kişi, dört kişi beraber kullanıyor. Buraya da açaraktan çamaşırları taşın üzerine üst üste koyup tokaç ismini verdiğimiz ahşapla da döverek yıkıyorlar. Deterjan olarak da
Hah, ben onu soracaktım şimdi.
kül kullanıyor. Bildiğimiz odunun külü kullanıyor. Bir başka ayrıntı ise burada taş kenarlarından ortaya doğru, merkeze doğru da bir eğim halindedir. Ve de kirli sular ortaya verilmiştir burada. Sebebi de taşın etrafında bir sürü insan çamaşır yıkarken kirli suları birbirlerini rahatsız etmeyecek, karışmayacak. O isteniyor ve ortadaki delikten akan sular da taşın da altından dışarıya bahçeye çıkıyor.
Tabii deterjan olmadığı için de doğaya bir zararı yok.
Tabii hiçbir zararı yok. Buradan giden su da karşıdaki bahçeye gidiyor. Orada da sebze ekiliyor. Yani o dönemlerde. Yıkama işlemi burada tamamlandıktan sonra da üç köşede üç tane kurna deriz, oluk da deriz onlara biz. Oralarda da dağdan gelen temiz suyla durulama yapılıp bahçeye de kuruması için asılıyor. Bu arada bu bahsettiğim kurnaların hacimleri hepsi de birbirlerinden farklıdır yalnız. Sebebi de insanların çamaşır miktarları da farklı olacağı için çamaşırı az olan küçüğünü, çok olan büyüğünü kullanır.
Bak karşıdaki büyük.
Burası da dağdan gelen temiz suyun e, geliş yönüdür. üç yüz üç yüz elli yıllık bir tarihten bahsettim.
Vay arkadaş ya.
O dönemlerde şu anda burada gördüğünüz metal borular henüz yok. Küp boru dediğimiz pişme topraktan yapılma borularla geliyor su. Kendileri yapıyorlar bu borularda.
Ve yine bu sistem içerisinde bu taş da kullanılıyor. Taşı da dört tarafından deliyorlar. Görevi de taşın buraya gelen suyu sağdaki soldaki çeşmelere yönlendirmek, dağıtmak. Evet.
İnanılmaz bir şey.
Şuradaki T harfine benzeyen borunun görevini o dönemlerde bu taş yapıyor.
Bu şu taşlar.
Evet. Yaklaşık yetmiş yıl önce de bu borular kullanmaya başlanıyor. Taş kenara çıkıyor. Havalandırmadan bahsedeceğim. Bu binaya tek yönden açılıyor. Diğer yönlerde yoktur. Sebebi de tek yön olmasının sebebi de cereyan yapıp insanlar hasta olmaması içindir. Ve de yüksekliğine açılıyor. Çatının hemen altındandır. Burası buharlı bir ortam. Sıcak hava yükselerek gidecektir. Oradan dışarıya kolayca çıkmaz.
Her şey düşünülmüş, her şey.
Evet. Burada ince ince mühendislikler var. E, aydınlatmayı da duvar içerisindeki nişlere ışık kaynaklarını koyarak sağlıyorlar.
Evet.
Bu taşla ilgili bir bilgi daha vereceğim. on iki kenarlı olduğunu söyledim. Gelişi güzel bir on iki kenar değil. Tamamen düzgün, geometrik bir on ikigendir. E, suyun ortaya gitmesi için verilen eğim de iki derece ile üç derece arasında değişmektedir. üç yüz üç yüz elli sene önce yapıyorlar. Geometriyi de kullanaraktan böyle bir çamaşırhane yapıp insanların hizmetine sunuyorlar. Üç köşede üç tane kurna olduğunu söyledim. Dördüncü bir köşe var. Burada kurna yok. Buranın da başka bir görev var. Burası on iki kişiliktir. Aynı anda on iki kişi çamaşır yıkayacaktır. Yarın çamaşır yıkamaya gelecek olanlar bir tane odun getirip yarın için burada sıraya giriyor. Atıyorum yedi tane odun var burada. Yarın için sekizinci kişi oluyorsunuz. on iki tane odun varsa kusura bakmayın, size yer kalmadı yarın. Bir başka gün gelin mesajı veriliyor.
Rezervasyon sistemi.
Rezervasyon yerinde, evet. Doğru.
İnanılmaz bir şey. Gerçekten muazzam düşünmüşler.
Karşıda da yörük ağaları var. Biz senede bir defa köyde bir etkinlik yapıyoruz. Adına da köy gün diyoruz. Üç gün, dört gün sürüyor. O günler boyunca da tabii ki bir maddi gider oluşuyor. O günkü maddi giderleri karşılayana, sponsorluk yapana da ağa diyoruz.
Ha, ne zamandır bu yörük günleri?
Ağustos sonu, Eylül başı gibi bu dönemlerde yapıyoruz ama
Merak edenler nasıl ulaşırlar bu bilgiye?
e, o günlere yakın zamanlarda ilan ediyoruz ama iki seneden beri de yapamıyoruz.
Tabii Covid'den dolayı ne yazık ki.
E, Covid'den dolayı. Yani bu sene de sanmıyorum yani olabileceğini.
Ender Bey, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim hanımefendi. Ben teşekkür ederim.
Kendinize çok dikkat edin.
Sağ olun, size iyi
Hayat Takıl Bana YouTube. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Tarihi çamaşırhane hakikaten de beni çok etkileyen yapılardan bir tanesi oldu. Umuyorum ve diliyorum etkilenmiş, keyifle izlemişsinizdir. Bir sonraki bölümde yine yeniden görüşebilmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve sevgiyle kalın.